Gece yarısı terk edilmiş binanın yedinci katında duyduğum o tüyler ürpertici şarkı beni ölümle burun buruna getirdi. Hikayeye başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın. bin dokuz yüz doksanlarda inşa edilmiş, yedi katlı, oldukça eski ve yıpranmış bir bina, binanın dış cephesi dökülmüş, pencereleri kırık ve merdivenleri gıcırdıyordu. Bu binanın yedinci katında bir daire kiraladım. Burada pek fazla insan yaşamıyor. Bu daireyi kiralamamın sebebi işim için sessiz bir ortam gerekliliğiydi. Evet, ben profesyonel bir hayalet hikayesi yazarıyım. Gündüzleri uyur, geceleri hayalet hikayeleri yazarım. Pek dışarı çıkmam ve her gün sadece hazır noodle yerim. Gece yarısı, yani saat on iki benim işbaşı saatimdir. Bu daireye yeni taşındım ve çevresinden oldukça memnunum. Bir gece hayalet hikayesi yazarken ilhamımı kaybettiğim için biraz sıkıntılıydım. Tam o sırada yan daireden hafif bir şekilde şarkı sesi gelmeye başladı. Bu, Teresa Teng'in söylediği Ne Zaman Tekrar Buluşacağız şarkısıydı ve bu şarkı sabah beşe kadar devam etti. Ben sabırlı bir insanımdır ve o saatte zaten uyumuyordum. Bu yüzden pek aldırış etmedim. Belki de yan dairede başka bir hayalet yazarı vardır diye düşündüm. Günler boyunca aynı şarkı aynı saatte çalmaya devam etti. O gün tam da dergiyle telif ücreti konusunda tartışmıştım ve bu şarkıyı duyunca sinirlerim iyice gerildi. Sonunda dayanamadım ve süpürgeyi alıp duvara birkaç kez sertçe vurdum ama şarkı durmadı. Ertesi gün eğer yine olursa kapısını çalmaya karar verdim ve gerçekten gece yarısı şarkı yine başladı. Artık dayanamayarak kapısını çaldım ve "Gecenin bu saatinde uyumamıza izin vermeyecek misin?" diye bağırdım. Ancak cevap gelmedi. Öfkeyle dolu bir şekilde geri dönmek zorunda kaldım. Balkona çıktım ve birden balkondan yan tarafa geçebileceğimi hatırladım. Hemen hiçbir tehlikeyi düşünmeden geçtim. Yan dairede ışıklar kapalıydı. Cam kapıdan içeri baktığımda bir D V D oynatıcının şarkıyı çaldığını gördüm. Düğmelerin üzerindeki mavi ışık karanlıkta çok tuhaf görünüyordu. Oynatıcının önünde uzun saçlı, beyaz elbiseli bir kadın duruyordu. Bir süre izledim ve duvarda bir ayna olduğunu fark ettim. Aynadan kadının yüzünü görebiliyordum.
Ay ışığında dikkatlice baktım ve yüzünün bir kafatası olduğunu gördüm. Yanlış görmüyordum, bu bir kafatasıydı. O an tüylerim diken diken oldu ve bir anda ayağım kaydı, balkondan düştüm. Gözlerimi açtığımda hastanedeydim. Dünkü olayları hatırladıkça ürperdim. Daha da garibi, yedinci kattan düşmeme rağmen ölmemiştim. Sadece birkaç hafif yara almıştım. O gün hemen o daireden taşındım. Ayrılmadan önce komşu teyze bana o dairenin on yıldan fazla bir süredir boş olduğunu söyledi. Eskiden orada bir kız yaşarmış, şarkı söylemeyi çok severmiş ve bir gün şarkıcı olmayı hayal edermiş. Ama bir gün bilinmeyen bir sebepten dolayı evinde intihar etmiş. En sevdiği şarkı ise Ne Zaman Tekrar Buluşacağız imiş. O evden ayrıldıktan sonra bir daha asla hayalet hikayesi yazmadım. Babamın yanında iş öğrenmeye başladım. O günden sonra asla hayalet ile ilgili bir yazıya göz atmadım. Gece yarısı duyduğunuz her fısıltıya dikkat edin. Çünkü bazen geçmiş, en beklenmedik anlarda geri döner.
Öğrenci yurdumuzda gayet sıradan bir hayatımız vardı. Ta ki Ali gelene kadar. Ali'nin gelişiyle her şey değişti. Şimdi abone olun ve bu ürpertici hikayenin detaylarını kaçırmayın. Kıyafet dolabımı açmayın. Yeni dönemin başlangıcında Ali, kilitlenmemiş dolabına işaret ederek henüz yurda dönen bizlere böyle dedi. Yeni getirdiğim valizleri düzenlemekle meşguldüm. Onun tuhaf bir şekilde böyle dediğini duyunca, "Neyin var senin?" diye sordum. Başını salladı ve sadece "Unutma, kıyafet dolabımı asla açmayın" diye tekrarladı. Yukarıdaki yatakta yatan David küçümseyerek homurdandı. Kasaba çocuğu kim merak eder ki? Karşı yataktaki John da katıldı. Senin o eski püskü şeylerini hazine gibi saklıyorsun. Biz neyin ne olduğunu bilmeyiz mi? Zaten David yatağını yapmaya devam ederken sadece birkaç eski giysin var. Ne var bunda öyle, dedi. Ali bir şey demeden yüzü asık şekilde sessiz kaldı. Ama diğer iki kişi hala onu azarlamaya devam ediyordu. Ben dayanamadım. Tamam, Ali sadece bir şey söyledi. Siz niye bu kadar konuşuyorsunuz? Yeter artık, diyerek lafı bitirdim ve Ali yüzünü asarak dışarı çıktı. James, sadece sen onun için konuşuyorsun. O ne zaman sana minnettarlık gösterdi? David yastığı fırlattı. Ona bakma, bu çocuk sessiz sakin ama karanlık tarafı var. Geçen dönem eşyalarımız sürekli kayboldu. Oda içinde en fakir o. Sürekli burada takılıyor. Başka kim olabilir ki?
Doğru, John ekledi. Ben iki telefon kaybettim. Şimdi korkudan yeni bir telefon alamıyorum. Gece gündüz dikkat etmek zorundayım. Ev hırsızı en kötüsü. James, sen de beş yüz lira kaybetmedin mi? İçim bir soğudu. Evet. Geçen dönem kız arkadaşımla dışarıda yemek yedikten sonra sadece beş yüz liram kalmıştı. Paranın üstüne tuvalete gitmek için ayrıldığımda kayboldu ve sonunda utanarak ailemden para istemek zorunda kaldım. Bin liralık havaleyle hayatta kalmayı başardım. beş yüz lira Ali'nin bir dönemlik yaşam masrafı, dedi David küçümseyerek. Biraz şaşkındım. Ali'nin her zaman dürüst yüzünü düşündüm. Böyle bir şey yapabileceğine inanamıyordum. Lanet olsun. Hırsızın yüzünde yazıyor mu? O benim eşyalarımı çaldığını düşündükçe içim rahat etmiyor. John yatağını öfkeyle düzenledi. David, o da bize dolabını karıştırmamamızı söylüyor. Kesin bir sorun var dedi. Tamam, hepimiz aynı yurtta kalıyoruz. Bundan sonra birbirimize dikkat edelim, dedim iç çekerek. Ali'nin ailesinin köyde olduğunu, üç çocukları olduğunu ve Ali'nin iki ablası olduğunu biliyordum. Ailesi sağlık sorunları yaşıyordu ve maddi durumları kötüydü. Ancak ailesi onun üniversiteye gitmesini destekliyordu. Ali çok bağımsızdı, kış ve yaz tatillerinde çalışarak para kazanıyordu. Okulda aylık harçlığı sadece yüz küsür liraydı. Yemekhanede onu sık sık dört ons pirinç alırken ve üzerine ücretsiz sebze çorbası eklerken görebilirdim. Neredeyse her gün lüks bir yemekte olan ben bu duruma şaşırdım. Onu öyle görünce içim rahat etmedi. Birkaç kez lokantadan artan yemekleri paketleyip yurda getirdim ama o asla kabul etmedi. Bu beni daha da etkiledi. Böyle biri nasıl hırsız olabilir ki? Ancak yurt odamızda eşyalar sürekli kayboluyordu. Ben, David ve John'un aileleri oldukça zengindi. Bu durum şüpheleri kaçınılmaz kılıyordu. Daha fazla düşündükçe daha fazla rahatsız oldum. Rahatlamak için yurt dışına çıkıp koridorda dolaşmaya başladım. Tam o sırada Ali ile karşılaştım. Biraz dolaşmaya çıkıyorum, dedim ona selam vererek. Ancak sanki beni görmemiş gibi doğrudan geçip gitti. Bu dönem başladığından beri Ali biraz garip, eskisi gibi değil. Ali eskiden bu kadar soğuk değildi. Okulun etrafında bir tur attıktan sonra biraz daha rahatladım. Cebime elimi attım. Telefonum nerede? Cebimdeki boşluk hissi içimi üşüttü. Ah, çıktığımda yatağın üzerinde unutmuşum. Yurdumuzda sık sık eşya kaybolmasını düşününce hemen koşarak geri döndüm. Yatağım tertemizdi, hiçbir şey yoktu. Ancak telefonumu net bir şekilde yatağın üstüne koyduğumu hatırlıyordum. Yurtta sadece yukarı yatakta eşyalarını düzenleyen David ve karşıda yatan ve müzik dinleyen John vardı. Onlara bağırdım, telefonumu bulamadığımı söyledim. Ah, telefonun da mı kayboldu? John oldukça şiddetli tepki verdi. Bu lanet yer ne halde böyle? Ben, ben Ali'nin bir süre önce içeri girdiğini gördüm, sonra çıktı, dedi David. Lanet olsun, yine o! John masaya şiddetle vurdu. Bu çocuk yine hırs yapmış, bu sefer bitireceğim onunla. Tam o sırada Ali kapıdan içeri girdi. Nihayet döndün ha! John bağırdı. James'in telefonu kayboldu, yurtta kayboldu. Gördün mü?
Ali soğukkanlılıkla dikkat etmedim dedi. Bu ilginç. James sadece bir süre dışarı çıktı. Ben uyuyordum. David eşyalarını düzenliyordu. Sen içeri girdin değil mi? İçeri girdim ama dikkat etmedim. Ne tesadüf! John yataktan indi ve anahtarını çıkararak kendi dolabının kilidini açtı. Herkese bakın. Burada bir şey yok. Hepimiz dolaplarımızı açıp bakalım. Ali, sen bize dolabını karıştırmamamızı söyledin. Sen aç. Ali hareketsiz kaldı, ifadesiz bir şekilde olmaz dedi. David yataktan indi. Açmasan da olur. Zaten dışarıda bıraktın. Başka bir yerde de olabilir. Açmayalım. Son cümleyi John'a söyledi. Tamam diye araya girdim. Belki yanlış hatırlıyorumdur. Belki yurtta kaybetmedim. Sadece bir telefon bu. Unut gitsin. Yurdumuzda bir hırsız var. Kim suçluysa o hırsızdır. John bu sözleri attıktan sonra öfkeyle dışarı çıktı. Bu ne biçim iş böyle? İçimde bir sıkıntı yükseldi. Yine yurttan dışarı çıktım. Kız arkadaşıma dışarı çıkmasını söylemek için halka açık telefondan aradım. O da sevinçle, "Yeni taşındığın yurtta beni özledin mi? Bu kadar acele beni çağırman neyin nesi?" dedi. Biraz sabırsızlandım. Evet, hemen gel lütfen. Lara ile birlikte taş bankta oturduk. Benim kasvetli yüz ifademi görünce, "Ne oldu, telefonunu kaybetmiş gibi mi?" dedi. Telefonumu nasıl bildin?" diye sordum. "A, gerçekten mi kaybettin?" Lara gülerek omzuma yaslandı. Şaka yapıyordum. İşte bu yüzden bu kadar moralsizsin. Evet, telefonumu kaybettim ama sıkıntım bu yüzden değil. Olan biteni Lara'ya anlattım. O göz kırparak, "Acaba gerçekten Ali'nin dolabında mı?" dedi. Bilmiyorum, dedim. Eğer gerçekten dolabında olsa bile açıp bakmayacağım. Gece yurda döndüğümde John kulaklıkları takmış yatakta yatıyordu. M P üçünün sesi odada duyuluyordu. Ali ise sessizce yatağında oturuyordu. Yüzünde hiçbir ifade yoktu. Yukarı yatağa baktım. David henüz dönmemişti. Ali'ye sordum. Bu saatte David nereye gitti? Ali sadece başını salladı, hiçbir şey söylemedi. John'un kulaklığını çıkardım. David nerede? Diye sordum. O şaşkın bir ifadeyle, o hala dönmedi mi? Diye cevap verdi. Başımı salladım. Bilmiyorum. Bir süre önce geldim, o adamı orada otururken gördüm ve sinirlendim. Yatağa yattım ve M P üç dinlemeye başladım. İçimde bir şüphe uyandı. David nereye gitmişti? Dolapların olduğu duvarın yanından geçerken telefonumu Ali'nin dolabının altında düşmüş olarak gördüm. Aha, buldum diye bağırdım ve telefonu Ali'ye gösterdim. Buldum! Ali sanki görmemiş gibi hiçbir tepki vermedi. Telefonu John'a gösterdim. O şaşkın bir şekilde baktı, sonra küçümseyerek Ali'ye bir bakış attı. Kesin o hırsızın vicdanı sızlamış, çalıntı malı geri bırakmış, dedi ve öfkeli bir şekilde yatağa geri yattı. Telefonumu bulmuştum ama atmosfer hala düzelmemişti, içim hala rahat değildi. Ama ilginç olan David tüm gece geri dönmedi. Ertesi sabah kalktığımda Ali bana ve John'a yine, "Kıyafet dolabımı asla açmayın," dedi.
John homurdandı, ben başımı sallayıp derslere gitmek için ayrıldım. Bugün derslere David de gelmemişti. Bu çocuk nereye gitmişti acaba? Derslerden sonra Lara ile birlikte dışarı çıktık, akşama kadar gezdik. Yurda döndüğümde Ali dün olduğu gibi yatağında oturuyordu, David hala dönmemişti, John da yoktu. Onlar nereye gittiler diye sordum. Ali konuşmadı, sadece başını salladı. Gerçekten tuhaftı. Kimse bir şey söylemeden nereye gittiği hakkında bilgi vermiyordu. Gece tuvalete kalktığımda Ali hala hareketsiz bir şekilde yatağında oturuyordu. Bu beni şaşırttı. Hızla tuvalete gidip geri döndüm. Onun o halini görünce fazla sormaya cesaret edemedim. Yurtta sadece gergin nefes alışlarım duyuluyordu. Ertesi gün David ve John da derslere gelmedi. Bir şeyler yanlıştı. Lara ile birlikte danışmana gidip onların izin alıp almadığını öğrenmek istedik. Ama danışmanı gözyaşı döken yaşlı bir çifti teselli ederken bulduk. Bu çift oldukça yaşlı görünüyordu. Yıpranmış bir hava taşıyorlardı. Giyim kuşamları da köylü gibi duruyordu. Bir yanlışlık olduğunu hissettim. İçeri girip danışmanın, "Bu tür bir olay yaşandığı için biz de üzgünüz. Ama lütfen kendinizi tutun, Liu Liang öğrencinin yarım yıllık okul ücretini size iade edeceğiz," dediğini duydum. Annesi gözyaşları içinde. Oğlum Ali, yaşam masraflarını karşılamak için şehirdeki inşaat alanında çalışıyordu. Ders başlamasına bir hafta kala hala tuğla taşıyordu. Sonra bir beton blok doğrudan kafasına düştü. Olay yerinde öldü. Kafası paramparça oldu. Ne? Bir hafta önce ölmüş ama iki gün önce... Şaşkına döndüm, orada dona kaldım. Lara yanındaki gazeteyi titreyerek aldı, konuşamayacak durumda bize bir haber gösterdi. Dün bir üniversitenin yakınındaki kanalda iki genç erkeğe ait kafası kesilmiş cesetler bulundu. Yapılan inceleme sonucu ölenlerin bu üniversitenin öğrencileri olduğu anlaşıldı. Cesetlerin başları henüz bulunamadı. Olay hala soruşturma aşamasında. Dün iki ceset, David ve John. Ali'nin sözleri kulağımda çınladı. Kıyafet dolabımı açmayın. Birdenbire bir şey hatırlamış gibi büyülenmişçesine ofisten çıktım, yurda doğru koştum, yurtta kimse yoktu. Ali'nin dolabı kilitli değildi. Acaba? Ellerim titreyerek dolabın kapı koluna uzandı. Kulaklarımda Ali'nin gece gündüz tekrarladığı sözler çınlıyordu. Kıyafet dolabımı açmayın. Elim artık komutlarımı dinlemiyordu. Otomatik olarak dolaba doğru uzanıyordu. Duramıyordum. Kapıyı açmalıydım. Dolabın kapısı yavaşça açıldı. İçeride iki insan başı vardı. David ve John'un. Başlar kan içinde değildi. İkisi de gözlerini açmış bana gülümsüyordu. Hareket eden dudakları fısıldıyormuş gibi, "Gel, sen de gel."
Neden sözümü dinlemedin? Ali'nin sesiydi. Dönüp baktığımda Ali arkamda duruyordu. Yüzünde hiçbir ifade yoktu. Söyledim sana, kıyafet dolabımı açma. Neden sözümü dinlemedin? Acaba onlar? Ali soğukkanlılıkla. Evet, dolabı açtıkları için böyle oldu. David telefonu benim dolabıma koyarak suçu bana atmak istiyordu. John ise benim hırsızlık yaptığıma dair kanıt bulmak istiyordu. Telefon, David, demek o hırsız mıydı? Soğuk terler döküyordum. Her zaman o çaldı. Ne kadar zengin olursa olsun, para hırsını tatmin edemezdi. Kendi sonunu hazırladı. John ise çok aptal, sadece tek taraflı sözlere inanır. Keşke dinleseydin. Sana kıyafet dolabımı açma dedim. Ali sözümü tamamlayamadan buz gibi elleri boynumu sıkmaya başladı. Gitgide sıkılaşıyordu. Bilincim bulanıklaşmaya başladı. Sanki Ali'nin iyi bir insansın, iyi yaşamalısın dediğini duyuyordum. Yaşamak mı? Tekrar uyandığımda hastanedeydim. Lara gözleri kızarmış bir şekilde bana bakıyordu. Sonunda uyandın. Çılgınca dışarı koştun. Başına bir şey gelmesinden korktum. Danışmana durumu anlattım. Biz yurda vardığımızda sen zaten bayılmışsın. Peki siz David ve John'un başlarını gördünüz mü diye endişeyle sordum. Yok, dedi Lara. Ali'nin dolabında hiçbir şey yoktu. O iki isimsiz erkek cesedinin başları hala bulunamadı. Bulunamadı mı? Hastane penceresinden sızan güneş ışığı, beyaz çarşafları yumuşak bir ışıkla aydınlatıyordu. Ben iyi bir şekilde yaşamalıydım. Bugün sonunda okula geri döndün, değil mi? Lara neşeyle, hadi kutlama yapalım, hangi restorana gidelim, dedi. Hayır, dedim onun elini sıkıca tutarak, haydi yemekhaneye gidelim. Bugün değil, bundan sonra hep orada yemek yiyelim.
Üniversitedeki ilk yılımdaydı. Tüm eşyalarımı yurt odamıza yerleştirmiştim ve ailem yeni ayrılmıştı. Aynı günün ilerleyen saatlerinde oda arkadaşım nihayet geldi ve en başından beri bu adamın tanıştığım en sosyal olarak garip kişi olduğunu anladım. Kendimi Mark olarak tanıttım ve elimi tokalaşmak için uzattım. O, elime baktı sanki ne olduğunu anlamamış gibi, sonra güldü ve zayıf bir tokalaşma ile karşılık verdi. Adını sormak zorunda kaldım çünkü söylememişti. Adı Alex'ti. Küçük bir sohbet etmeye çalıştım ama sorularıma sadece evet veya hayır ile cevap verdi, ara sıra garip bir şekilde gülüyor veya gülümsüyordu. Birkaç dakika içinde ikimiz de yataklarımızda oturmuş, laptoplarımızla ilgileniyorduk, konuşmuyorduk. Üzgündüm ve başka bir oda arkadaşı istemeyi planladım. Alex'ten daha kötü biri olamazdı diye düşündüm. Alex sadece gerçekten garip bir adam değildi, çok daha fazlasıydı. Katımdaki diğer çocuklarla tanıştım ve onlar iyiydi. Bu iyi bir şeydi. Kampüsü keşfettikten sonra ilk gece yurduma döndüğümde Alex'in hala aynı pozisyonda olduğunu gördüm.
"Ne haber Alex?" dedim ve cevap vermedi. Şaşırtıcı değildi. Saat dokuz otuzdu. Yapacak bir şeyim yoktu. Bu yüzden odamın tarafındaki lambayı kapattım ve yatağa girdim. Ama hemen uyuyamadım. Alex sabah üçe kadar laptopundaydı. Sonunda kapattığında hızla uykuya daldım ama bir saat içinde uyandım. Odamızın panjurları açılmıştı ve şimdi odaya sızan ay ışığı her şeyi görünür hale getirmişti. Alex'in yatağının kenarında oturup bana baktığı da dahil. Kalktım, gözlerimi ovaladım ve "Alex, ne halt ediyorsun?" dedim. Fısıldayarak "Üzgünüm" dedi ve yattı. Ertesi sabah uyandığımda Alex'in zaten kalkmış olduğunu gördüm. Sanki ilk kez odadan çıkmış gibiydi. Yılın ilk cumartesi günüydü. Yani oryantasyon ve tüm kampüs etkinlikleri vardı. Oryantasyon sırasında grubum kampüs bahçelerinden geçerken önümdeki birkaç öğrencinin "O çocuk orada ne yapıyor?" dediğini duydum. Kimin hakkında konuştuklarını gördüm. Alex, kelimenin tam anlamıyla bir grup çalının arkasında oturmuş, elini bir ağacın kabuğuna sürtüyordu. Oryantasyon lideri fark etmedi, yoksa kesinlikle bir şey söylerdi. Hiçbir şey demeden yanlarından geçtim, sonunda duyduğum iki çocuğa onun oda arkadaşım olduğunu söyleyerek bir konuşma başlatma ve belki de arkadaş edinme fırsatı buldum. Benim için özür dilediler. Hangimizin gülmesinin uygun olup olmadığını gerçekten bilmiyorduk ama güldük. O iki çocukla arkadaş oldum ve o gece buluşmayı planladık. Yurduma döndüğümde okulun bana başka bir oda arkadaşı bulduğunu öğrendim. İşler hızla daha iyiye gidiyor gibiydi. O gece tanıştığım iki çocukla buluşmak için odadan çıktım ve geri döndüğümde Alex, kapıya doğru dönük sandalyede oturuyordu. "Hey, ne haber?" dedim. "Hiçbir şey" dedi çok doğal bir şekilde. Yatağıma oturdum ve laptopumu açtım ve kilitlemeyi unuttuğumu fark ettim. Ayrıca tüm e-postalarımın açıldığını fark ettim. Büyük olasılıkla okumadığım e-postalar ve bir sürü dosyamın açıldığını gördüm. Alex laptopumu karıştırmış olmalı. Ona bunu yapıp yapmadığını sorduğumda, sorumu bitirdikten yarım saniye sonra yüksek sesle "hayır" diye yanıt verdi. Onu bir kitaptan okur gibi okuyordum. Bu tuhaf adam, ben dışarıdayken gerçekten bilgisayarımı karıştırıyordu. Bunu yaptığını biliyordum ama peşine düşmedim. Yatağa gitmeye hazırdım. Bu yüzden pijamalarımı aramak için eşyalarıma bakarken kıyafetlerimin de yerinin değiştiğini hissettim. Yarın sonsuza kadar buradan ayrılacağımı bildiğim için bir şey söylemedim. Gece yarısı bir fermuar sesiyle uyandım. Kalktım ve Alex'in çantamı karıştırdığını gördüm. Bu sefer lambayı açtım ve onunla yüzleştim. "Sanırım yanlışlıkla senin diş fırçanı aldım," diyerek aptala yattı. O noktaya kadar gösterdiği en zekice şeydi. Yine de yalan söylediğini biliyordum ve onunla fiziksel olarak uğraşmam gerektiğini biliyordum ama yapamadım. Ertesi gün aynı binada yeni oda arkadaşımla tanıştım ve her şey yolunda gitti. Pazar gecesi yeni oda arkadaşımla, sosyal bir kelebek olmayan ama Alex'ten çok daha iyi olan biriyle Güzel bir sohbetin ardından ışıkları kapatıp yatağa girdik. Üst üste üçüncü gece garip bir sesle uyandım. Tuhaf bir tıklama sesi vardı. Düzenli değildi ama her otuz saniyede en az iki kez duyuluyordu. Zayıf bir döşemeye baskı yapan ağır bir çanta veya hatta bir fare gibi masum bir şey bulmayı umarak kalktım. Ama odayı gözden geçirirken sesin aslında kapının diğer tarafında olduğunu fark ettim. Ortak alandaki gece lambası her zaman açıktı. Bu yüzden gözetleme deliğinden baktığımda kapımızın diğer tarafında duran kişinin saç derisini görebiliyordum. Aşağı bakıyorlardı. Bu yüzden yüzlerini göremedim. Ama dikkat etmeye başladığımda küçük tıklama seslerinin aslında kapı tokmağından geldiğini fark ettim. Kampüs polis departmanının numarasını çevirdim ve beş dakika içinde ortak odaya geldiler ve ancak o zaman kapıyı açmanın güvenli olduğunu hissettim. Görevlilerin Alex'i kelepçelemiş olduğunu gördüm. Onun olduğunu tahmin etmiştim. Onlara her şeyi anlattım. Onun eski oda arkadaşım olduğunu ve eşyalarımı karıştırdığını, bu yüzden yurt değiştirdiğimi ve yeni yurduma girmeye çalışırken onu bulduğumu söyledim. Onu götürdüler. Ondan sonra ne oldu bilmiyorum ama bir daha onu görmedim. Ya dönem için uzaklaştırıldı ya da atıldı. Üniversite yıllarımı herkes gibi geçirdim. Ancak Alex ile yaşadığım kabus deneyimi zaman zaman aklıma geliyor.